Merhabalar, ben Aslı Nur Yeşiltaş. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. 3 yıldan fazla bir süredir aldığım eğitimin hemen hemen her noktasında analitik düşünme becerilerimi geliştirmeye çalıştım. Daha sonra bu geliştirdiğim becerileri uygulamaya dökebilmek için bilgisayarlardan, yani algoritmalardan faydalandım. Benim bu bakış açım Altium Designer'da kart tasarımı yapmaktan, MATLAB'da bir iletişim simülasyonu yapmaya kadar ya da 3D CAD programlarında bir şeyler tasarlayıp Python OpenCV ile bir görüntü işleme sistemi kurmaya kadar genişletilebilecek bir bakış açısı. Bir elektrik elektronik mühendisliği öğrencisi olarak kendimi özellikle robotik kodlama ve robotik otomasyon alanlarında geliştirme şansı buldum. Şu anda üzerinde çalıştığım mezuniyet projem ise daha çok robotik simülasyon ve kontrol algoritmaları ile ilgili. Projemin ismi Robotik Lazer Welding. Bir robot kolunun bu endüstriyel lazer kaynak işlemini otomatik olarak yapmasını amaçlıyoruz. Bunun adına yol planlama, hassas kontrol, sensörle geri besleme ve hata tespiti gibi algoritmaları geliştirmeye çalışıyorum şu anda. Oldukça kapsamlı bir proje. Bu projenin beni geliştirebileceğine inanıyorum. Akademiye katılmak istememin nedeni bu alandaki yeterliliğimi daha profesyonel bir seviyeye çekebilmek adına bunun bir basamak olabilmesi. Aynı zamanda bunu belgelendirmek istiyorum. Ayrıca hani yapay zeka, görüntü işleme, otonom sistemler gibi alanlara hali hazırda bir ilgim varken bu ilgimi biraz daha uzmanlığa taşıyabilmek için bu projenin bir parçası olmak istiyorum. Önümüzdeki 5 yıldaki hedefim çok net değil. Çünkü bir elektrik elektronik mühendisliği öğrencisi olarak çok fazla alanda çok fazla şey deneme şansı buldum. Ama şu anda diyebilirim ki robotik ve yapay zeka tabanlı sistemler üzerine ilerleyebilirim gibi görünüyor. Daha sonra bunu kendi algoritmalarımla kendi ürünlerimi geliştirebilecek bir seviyeye geldikten sonra işin endüstriyel kısmıyla ilgilenebilirim gibi geliyor. Ben bu ilerleyişte akademinin beni olumlu olarak geliştireceğini düşünüyorum. Akademiden yani beklentim beni bir sonraki noktaya taşıyabilmesi ve vizyoner bir toplulukla beraber olabilmek.